Sevgili takipçiler, hepinize bir süre aradan sonra tekrar merhaba. Bir süre ara verdik, kar altında kaldık. Çok yoğun bir kar yağışı yaşadık. Kar her yanımızı sarmıştı. Tıpkı pandemi gibi oldu değil mi karda? Kar bayağı yoğun oldu. Şimdi ben konuşuyorum ama benden meşhur bir dış sesimiz var bizim, biliyorsunuz. Her yerde onunla da anılıyor. Fotoğraf vereceğiz mi dış sesten? Vermeyeceğiz değil mi? O da yalnız heyecanla bekliyor ha, ne zaman beni göstereceksiniz falan diye. Evet, dış ses.
Buyurun.
<laughs> Dış ses, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Neler var gündemde? Bir süre ara verdik programlara.
Gündemimiz mevsim gereği kar yağış altında kaldık. Kar yağışından sonra göllerde, barajlardaki doluluktan bahsedelim. Sizce nasıl etkilemiştir kar yağışı?
Şimdi önce şey var, şimdi bu kardan bahsedelim. Öncesinde kuraklıkla alakalı Sapanca Gölü'nün bitti bitecek seviyelerine gelmesiyle alakalı çok gündemimiz vardı. Yerinde gidip çekimler yapmıştık. Yer yer 30-40 metre mesafelere çekilmişti Sapanca Gölü. Mevsim gereği karda işte ya da yağışta alamıyorduk. Tüm Türkiye'nin, hatta dünyada genel anlamda bir kuraklık söz konusu idi. Fakat Rabbim yüzümüze güldü. Çok yoğun bir kar yağdı. Son verilerde Sapanca Gölü için özellikle, hatta Sakarya'yı besleyen tüm yerler için çok iyi. Hala da dışarıda kar var. Havalar hala da çok soğuk. Bundan sonra yağar mı yağmaz mı bilmiyoruz ama Sapanca istediğimiz seviyeye, tüm doluluk oranı noktasına erişti. Hakeza bizim yine Akçay Barajımız var. Sakarya ile alakalı uzun süre su problemi yaşamayacak seviyedeyiz. Bu demek değildir ki çeşmeleri sonuna kadar açalım tabii yani. Nihayetinde su her zaman insanlığın var olduğu müddetçe en önemli ihtiyacımız su. Su noktasındaki tasarruflu kullanımımızı da devam ettirmemiz lazım. Bugün Sapanca Gölü doldu, Akçay Barajı taştı vesaire ayrı konu ama insanlık olduğu müddetçe az önce de ifade ettim. Su ihtiyacımız hasıl ve devam edecek. Yaşam kaynağımız çünkü her şeyimiz su. Kaynaklarımızı doğru ve düzenli, israf etmeden kullanırsak belirli zaman sonra tekrar bunları çok fazla konuşmamış oluruz. Sapanca istediğimiz seviyede Sakarya'nın %90 ihtiyacını karşılıyor. Kocaeli'nin de su ihtiyacını karşılıyor ki Yuvacık Barajı da Kocaeli için önemliydi. Orada da belirli bir seviyeye yakalandığını öğreniyoruz. Çok şükür kar yağışı, evet, kimine göre külfetli, kimine göre zahmetli, kimine göre zor zamanlar getirmiş olsa da son dönemde herkesi en ziyadesiyle memnun eden bir yağış oldu. Evet, dışarıda yollar kapandı, bir aksaklık olmadı.
Çocuklar oynadı lapa lapa kar altında vesaire. İşte gece boyu işte 2 hafta öncesinden başladı. Hala daha dediğimiz gibi var. Uzun süredir de böyle bir kar kalmamıştı. Normal zamanda olsa hani bu su meseleleri çok gündemde olmamış olsaydı belki de insanların şikayet katsayısı biraz artardı. Ama suyun ihtiyacıyla birlikte, kuraklığın gelmesiyle birlikte insanlarımız da bu noktada çok daha tadını çıkarttılar ve onun bir nimet olduğunun farkına vardılar. Çok şükür. Suyla alakalı güzel şeyler var ama israf etmeyelim. Su yaşam kaynağımız. Bu noktada bunları söyleyelim. Başka bir konuya geçelim isterseniz.
Buradan da tarıma geçelim o zaman. Başkan Yüce tarımla ilgili yine bir müjde verdi. Bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Su olunca tarım da oluyor. Sakarya bir tarım şehri. Sakarya Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem Yüce göreve geldiğinden beri gerek ziraat yüksek mühendisi olması hasebiyle gerekse tarımsal politikaları çok iyi bilmesi hasebiyle Sakarya'nın potansiyelini çok iyi ve doğru değerlendirmeye yönelik çalışmalar yaptı, başlattı. Bunun da örneklerini görüyoruz. Şimdi Geyve'de bir ürün toplama merkezi yapılıyor ki Geyve Ovası'nda üretilen ürünler dünyanın her yanına giden meyve sebze ürünlerimiz var orada. Bu toplu ürün toplama merkezinin sayısının artacağını söyledi. 25 dönüm arazi üzerinde etaplar halinde hayata geçirilecek buradaki. Başka yerlerde de yapılacak. Nerede yapmış? Hemen buradan notlardan okuyalım. Geyve Safi Bey mahallesinde inşa edilecek ürün toplama merkezi 11 Mart'ta ihaleye çıkacakmış. Fen İşleri Daire Başkanlığı tarafından projesi hazırlanan ve 25 dönüm arazi üzerine etaplar halinde hayata geçirilecek yatırımın ilk etabında bu bahsettiğimiz ürün toplama merkezi yer alacak. 5 ton kapasiteye sahip soğuk hava deposu bu bölgede hayata geçecek. Sakarya'nın tarımsal iddiasını güçlendirecek projelere hayata geçireceğini ifade ediyor Sakarya Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem Yüce. Biz mesela tarım şehri olmamıza rağmen sanayi ve tarımın buluştuğu bir noktada Sakarya. Kocaeli biraz daha sanayi şehri ama Sakarya'da her ikisi de var. Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem Yüce'nin göreve geldiğinden bu yana da yaptığı çalışmalarla bunun daha fazla farkına varmaya başladık. Topraktan kopuyor idik. Toplum olarak daha çok sanayi ve endüstri alanında yatırımlar söz konusuydu. Fakat tarımın da bir gerçek olduğunu tekrar görmeye başladık. Ben mesela bu noktada çok tartışılan, daha önceki zamanlarda çok tartışılan ya da işte alaya alınan bir kenevir meselesine de değinmek istiyorum. Yine bu konu gündeme geldi son dönemde. Ekrem Yüce biliyorsunuz Büyükşehir Meclis toplantısında kenevirden üretilmiş ürünü gösterdi ve bundan neler yapacağını ifade etti. Bunu akıllarınca bazı taraflar tiye almaya kalktı ama kenevirin insan hayatına kattığı katma değer, oksijen birçok alanda yok ve çok çok sağlıklı bir yatırım kenevir işi. Yine bu tarımla bağlantılı bir konu olduğu için buna değinmek istedim. Onlar anlatacaklar. Biz yapacağız ve sonucunu göreceğiz. İnşallah Sakarya hem sanayisiyle hem tarımıyla hem coğrafi özellik ve güzellikleriyle doğasıyla marka şehir olma yolunda emin adımlarla ilerleyecek. Bence bu konuda bu kadar yeterli.
O zaman teknolojiyle alakalı bir konumuza geçelim.
Dijital, dijital, dijital.
Dijital. Dijitalle alakalı bir konumuza geçelim. Doğru mu?
Doğru.
Sizce doğru mu?
Doğru. Doğru mu? Dijital deyince bazıları daha önce irrite oluyorlardı. Hani biz dijital medya falan diyorduk ya. Medya, dijital. Biraz böyle ama her şey artık orada. Her şey. YouTube da dijitalde. <laughs> Adımlarımızı dijitaller sayıyor. Akıllı saatler var kollarımızda. Reklam yapalım mı biraz? Olur mu? Reklama girer mi?
Yapalım tabii.
Kaç adım attığını, hatta nabzını ölçüyor. O da dijital. Doğru mu uygulamasından bahsedeceğiz herhalde Sayın Dış Ses.
Evet.
Dış Ses bugün çok şey ya. Böyle sakin. Şimdi sosyal medya, sosyal mecralar, sosyal, dijital ve sosyal alanlar, dijitaldeki sosyal mecralar hep şikayet konusu ya da bizim burada yaptığımız programlarda anlattığımız üzere, konuştuğumuz üzere yalanın en hızlı yayılma mecraları aynı zamanda. Faydalı tarafları olmakla birlikte tabii ki çok faydalı tarafları var. Ama algı operasyonları ve yalan da en hızlı bu mecralarda yayılıyor maalesef. Alıcısı çok. Yani yalanın alıcısı maalesef çok. Gerçek olmayan bir bilgiyi verdiğinizde insanlara ona çok daha fazla ilginin olduğunu sosyal mecralarda görüyoruz maalesef. Türkiye Cumhuriyeti İletişim Başkanlığı bununla alakalı bir çalışma başlatmış. İletişim Başkanı Sayın Fahrettin Altun bir yalan haber üzerine bu konuyla alakalı yaptığı açıklamasını doğru mu diye bir uygulama geliştiriyorlar. Size sunulan bir bilginin doğru olup olmadığını teyit edebilmek adına İletişim Başkanlığı'nın yapmış olduğu bir uygulamayla o gerçek olup olmadığını öğrenebileceğimiz bir uygulama geliştiriliyor. Yakın zamanda bunu işte iOS ve Android marketlerde cep telefonuyla indirerek kullanabileceğiz. İçerikle alakalı tanıtım yaptılar ama sadece postlar paylaşıldı. Çok detaylı bilgiler verilmedi ama çok yakın zamanda ne olduğunu anlatacak İletişim Başkanlığı yine yapacağı tanıtımlarla. Muhtemelen cep telefonlarımıza indireceğiz uygulamayı. Sonra atılan tweet'i, CHP'lilerin attığı yalan tweetleri oradan teyit edeceğiz doğru mu değil mi diye. Tabii ki kırmızı çarpı işareti çıkacak CHP atınca. Yani neyse, CHP meselesi değil tabii yani. Ama bilginin doğru olup olmadığı, insanların gerçek bilgiye ulaşabilmesini teyit edebilecek bir mekanizma geliştiriliyor. Bence başarılı bir çalışma olacak ve ihtiyacımız olan bir çalışma olacak. Çünkü yalanın alıcısı çok, doğrununkisi gerçekten doğruyu öğrenmek isteyenlerin teyit edebileceği bir mekanizma olacak. Tebrik ediyorum ben İletişim Başkanlığı'nı ve nezdinde türlü türlü algı operasyonlarına maruz bırakılmak istenen Sayın Fahrettin Altun'u. Buradan da kendilerine selamlarımızı iletiyoruz. Doğru. Doğru haberin rotası da var biliyorsun. Doğru haberin rotası MedyaRota.
Evet. Pandemi konuşmayacağız mı ya? Bugün pandemi.
Pandemiyi konuşalım. Pandemi normalleşmeyle alakalı çok adımlar atılmaya başladı. Bu konuyla alakalı ne düşünüyorsunuz?
Ne anlamadım?
Normalleşme süreciyle alakalı.
Hangi normal? Ya şu haritaya bakar mısın? Şu harita bizi normalleştirir mi Allah aşkına şu harita?
Bizim için geçerli değil tabii. Evet, doğru.
2 haftalık veriler yayınlanıyor. 100 binde 70'lerdeyken dün yayınlanan verilerde 100 binde 100'ün üzerine çıkmışız. Hangi normalleşmeden bahsediyoruz Allah aşkına? Bu insanlar hala daha evlere ziyaretler yaparsa, efendime söyleyeyim doğum günü partilerinin fotoğraflarını sosyal medyalarında paylaşırlarsa, yok efendim kız isteme törenlerinde bir arada olurlarsa nasıl normalleşeceğiz ki? Yani kısıtlama kısıtlama, hafta sonuna bakıyoruz, cumartesi pazar biz hadi işimiz gereği dışarıdayız. Arabalar birbirine çarpacak, o derece normal gün gibi trafik var. Yani neyi kısıtlamışlar ki? Kim neyi kısıtlamış? Hadi şunu anlarım. Hafta sonu kısıtlamalarında kendi sokakları etrafında insanların dolaşmalarına izin veriyorlar. İzin verilmiyor ama göz yumuyorlar. Bunu anlarım da. Ya bütün kalabalık olunabilecek mekanlarda herkes devam ediyor hayatlarına. Veriler de ortada. Onun karşılığı bu veriler. Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan açıklama yaptı. Dedi ki kademeli geçiş süreci yaşayacağız. Normalleşme sürecine. Yani kademeli olarak 1 Mart'tan itibaren geçeceğiz. Ama biz bu hayatımızı düzene sokmazsak, bu hastalığın bilincine varmazsak bu normalleşme mümkün değil yani. Nasıl olacak ki? Sakarya en riskli 11. il. Vaka sayısına baktığımızda nüfusa oranla İstanbul'un çok ilerisine geçmişiz. %68'lerde, 100 binde 68'lerde vaka sayısı İstanbul'da. Sakarya'da 100 binde 100 kaç? 100.01. Allah aşkına yani. Nasıl normalleşelim ki? Bu işte vebal var ya. Gerçekten vebal var yani. Hani bu konu belki sona bıraktık. Hassas bir konu ama ben artık yani iş yapamayan herkesin vebali var. O sokağa çıkanlarda, sokağa çıkan değil, ev ziyareti yapanlarda ya da işi olmadığı halde kalabalık ortamlarda maskesiz, mesafesiz oturanlarda, gezenlerde, tozanlarda. Vebal var yani. O açılmayan kafeteryalar var ya, zannediyorlar ki sadece iş, insanların gidip bir çay içip de 5 lira para verdiği yer mi o kafeteryalar? Hayır. Orada olan iş bağlantıları, orada olan görüşmeler, orada olan efendime söyleyeyim iletişim kanalları kapandığı için herkesi etkiliyor. Sadece kafeteryacıları etkilemiyor. Kafeteryacılar burada evet feryat ediyorlar, figan ediyorlar, haklılar. Kira giderleri yani servet şu anda. Adamlardan eğer ki mal sahipleri istedikleri rakamda kiraları alıyorlarsa Her bir kafeteryacı için bir servet kaybetmiş demektir şu kapalı olduğu süreç içerisinde. Bunun sebebi kim? Bunun sebebi kendini pandemiye alıştırmayan, kendini korumayan, kendiyle birlikte etrafındaki insanları kollamayan ve kurallara uymayan herkes. O kafeteryacının çoluğun çocuğun hakkını yiyor o sokağa çıkan insanlar. O kafeteryada iş bağlantısı yapan, iş görüşmeleri yapan, sosyalleşen insanların yapamadığı işlerin, kazanamadığı paraların, ödeyemediği borçların vebali var o insanların üstünde. Devlet ne kadar kanun koyarsa koysun. İnsan uymadığı sürece yapacak bir şey yok. Verilen 3000 lira her hafta yayınlıyoruz değil mi? Yine artık klasik oldu. Pazartesi günlerinin klasik haberlerinden bir tanesi. Yine şu kadar kişi ceza yazıldı. İnsanlar umursamıyorlar ya. Böyle bir şey olamaz yani. Böyle bir şey olamaz. Mümkün değil. Kabul edilebilir bir şey değil. Biz bu rakamlarla, bu verilerle normalleşmeyi falan unutalım. Çünkü bu rakamlar, bu verilerle Hakkari ve Şırnak normalleşiyor. Başka hiçbir şey normalleşmiyor. Normalleşemez de yani. Konuşacak çok fazla bir şey yok. Çok sinirleniyorum. Maalesef belki şu ana kadar çektiğimiz en sert yayın oldu. Kendi adıma söylüyorum bunu. Yoksa izleyici açısından değil. Ama çok kötü yani. Yapacak bir şey yok. Ne diyelim ki? Var mı söyleyeceğimiz başka bir şey?
Üzülüyoruz.
Allah ıslah etsin. Gerçekten işi olmadan gezen, tozan kim varsa Allah onları ıslah etsin. Gerçekten o vebalin farkına varsın o insanlar. Biz geri gitsin diye uğraşıyoruz. Bir sürü iş dünyası dün gittik toplantı yaptılar. Ticaret odaları, sivil toplum kuruluşu başkanları, STK'ların önde gelenleri. Normal Sakarya bunu yener dediler. Nasıl yener ki? Nasıl yener yani? Cumartesi ve pazar bile sokakta cırt atan binlerce insan var bu şehirde. Şimdi bak herkes herkesin evinde, barkında, orasında, burasında. Ya sosyal, ya bunun avcılığını yapmaya gerek yok ama koca koca adamlar canımız, ciğerimiz, kızımız, evladımız diye birbirinin içinde vıç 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 fotoğraf paylaşıyorlar. Bu olabilir mi ya? Kabul edilebilir mi yani? İnanmıyoruz herhalde bu hastalık meselesine. Ve bambaşka yere sirayet ediyor bu. Mesele sadece yanlış anlaşılmasın. Sadece kafeterya ve restoranlar meselesi değil. Normalleşemediğimiz her şeyde zarar bize. Zamanımız gidiyor. Yolu var yahu, çok basit. Çok basit yani. Aşı meselesine girmiyorum bile. Aşı belki kurtuluşumuz olacak. Ayrı konu ama öncesinde de ister istemez o maskeyi takacağız. O mesafeyi koruyacağız ve hijyenimize dikkat edeceğiz. 3 madde verdiler. Başka bir şey istemediler bizden. Çok basit. Teşekkür ediyoruz. Sayın izleyiciler. Hakkınızı helal edin. Biraz yüksek volümde bir çekim oldu, bir yayın oldu. Ama umarım dua ediyoruz ki yine biz duayı elden bırakmayıp, tedbiri elden bırakmayıp çağrımızı yapalım. Maske, mesafe ve temizliğe dikkat edelim. İnşallah kısa zamanda.
Hasreten rica ediyoruz Sakaryalı bizi takip eden insanlardan da bu kurallara ve kanunlara uyalım. Bu tedbirleri elimizden geldiğince, geldiğinden fazlasınca alalım ve bu süreci atlatalım inşallah. Allah'a emanet.